Değerli arkadaşlar, Santoni depreminin son iki gününde Muğla taraflarında hissedilecek. Muğla, Bodrum taraflarında, aynı zamanda İzmir taraflarında. Çünkü bu depremler saat daha demin de yayınladım. Yayında bir sorun oluştu herhal. Ve kötü niyetli insanlar devamlı bunları istismar ediyor. Yani <coughs> buyurun 5.9'ları bugün saat 8.30-9'da 5.9'ları görecek. Bunları İzmir hissedecek, Muğla, Bodrum hissedecek, çeşitli kıyı bölgedeki ilimlerimiz, ilçelerimiz bu depremi hissedecek. Bu depremler olmadan önce radon deprem saatimin verileridir. Bu kaş, göt oynatmakla bunlar çalışmaz. Bilim insanlığı hiçbir zaman, bilim insanı hiçbir zaman böyle psikolojik baskılara boyun eğmez. Bilim insanı kelleyi verir, gene buluşundan, bulduğu buluşundan vazgeçmez. Ya siz bunu seve seve alırsınız, ya TT alırsınız. Bunun lamıcimi yok. Bizim kimseden, hiçbir merciden korkumuz yok. <coughs> Çocuk kurtarma, insan kurtarma, insan hayatı kurtarma gibi bir meşakketten, bir meşguliyetten bizi bu işlerden anca ölüm ayırır. Yani senin Trump'ın da, senin bilmem şamanın da, şumonun da, vırrığında, cırrığında beni etkilemez. Ben vazifemi bulduğum buluşumun getirmiş olduğu bütün değerleri açıklarım. Yani saat 04'te, 03'te 5.7, 8, 9'u, yani önceden peçeteye yazdığım nokta nokta yiyeceksiniz dediğim ölçümü yaşayacaksınız.
Santorini depreminde bir patlama olmayacak. Ama bu fırtına <coughs> çünkü ah buyurun kimyasal bir reaksiyon içerisinde deniz suyu magma meselesi bu kimyasal reaksiyon içerisinde bunu yaşayacağız. Bütün dünya ülkeleri radon deprem saatinin ölçümünü hayretle ve ibretle izleyecek. Japonya'da izleyecek. Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiğim o ölçüm gibi. Hani Amerika Birleşik Devletleri'ne, Meksika'ya, Japonya'ya takipçilerim bilir. Daha önceden de Facebook'tan birçok paylaşım yaptım. Ancak bunu duyuramadım. Bu duyuramamışlığımın da bir bende neyi var biliyor musun? Yani bazı insanlara karşı iyi şeyler hissetmiyorum. Çünkü yani bir deprem bilimciyim diye bu memleketin 11 ilindeki insanların bu kuvveti, bu ölçümü alıp da kurtarmadıklarına. Sevgili büyüklerim, sevgili küçüklerim, saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler, depremler zamandan önce ölçümdür. Bu ölçümü kulak ardı etmek ve bu ölçüme sahip çıkmamak ekarte için delidir falan şudur budur. Ha, bunları diyebilirsiniz. İnsanların ağzı tutulacak bir ağız değil. Herkes dilediğini düşünebilir. Ama bu düşünce içerisinde yani delillerin gayri delillerle birlikte bu delilleri de aldığınızda bu işin lamının ciminin olmadığını, depremlerin zamandan önce ölçümünün olduğunu öğreneceksiniz. Yani şimdik <coughs> ah buyurun, benim buradaki maksadım, emelim belli. Yani benim evimi de kurşunlasanız, cayır cayır da yaksanız, bak cayır cayır da yaksanız, bu işten vazgeçmedim. Bak evimi yaktınız. Bak evimi cayır cayır yaktınız. Yani bu işten vazgeçmedim, vazgeçmem.
Evimi yaktınız. Üzerime kurşun attınız. Bak eşyalarımın hepsi. Bak görüyor musun? Yani evimin içerisi. Bak görüyor musun? Bak. Bak gördünüz mü? Evimi yaktınız. Cayır cayır yaktınız. Üzerime kurşun attınız. Beni kurşunladınız. Yıllardan beri İçişleri Bakanlığı'na şikayet ettim. Yani ne bileyim yani suçlu biz olduk. Yani böyle bir adalet sistemi olabilir mi? Olamaz. Sizin böyle bir sistem içerisinde ben hayat kurtarmak için meşgulüm. Sizler de susturmak için meşgulsünüz. Aramızdaki işte en büyük fark bu. Biz Rahmani yolundayız. Şeytanı yolunu hiçbir zaman seçmedik. Biz gerçek İslam insanlarız. Benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem bir kız çocuğunun kuşu, küçük bir kuşunun öldüğüne başsağlığına gidip başsağlığı, yani onun kederlerine, acılarına ortak olmak kaydıyla kederleri paylaştıkça küçülür. Yani bu işi artık bir ciddiyetle bu işi ele alın. Radon deprem saati öyle babanızın, dedenizin dalga geçeceği bir sistem, bir cihaz değil. Bu cihazda aynen 11 ildeki gibi ya alırsınız ya ölürsünüz. İnanmada ve inanmamada herkes serbest. Biz kimseye <coughs> ah buyurun, inanın demiyoruz, inanmayın da demiyoruz. Araştırın, sorgulayın, yargılayın. Bir Türk'ün, bak bir Türk'ün ne yaptığını öğrenin. Ama o öğrenme kapasitesi, o kuvvet basında, bu basında yok. Bu basın korkak, tırsak bir basın. İnsanlığın var olabilmesi için kötülüklere karşı gelebilmektir. Eğer ki sizi öldüren bir kuvvet varsa, koyun gibi o kuvvette yatıp kendinizi kestiriyorsanız, siz insan değilsiniz.
Hayvanların çoğu bile kaçıyor. Onun için bu ölçüm sistemi es geçilecek bir ölçüm sistemi değildir. Bütün bu işle ilgili alakalı vesaire vesaire insanlara arz olunur. Sevgi ve saygılarımla. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.